Günümüz kameralarının keşfine öncülük eden, tüm zamanların en büyük fizikçilerinden biri olarak kabul edilen, modern optiğin babası olarak da anılan, bilimsel yöntemleri kullanan ilk bilim adamı. İslam'ın altın çağının en önemli bilim adamlarından biri. İşte karşınızda İbn-i Heysem. Latin skolastikleri Alhazen diye adlandırdıkları İbn-i Heysem, kendisine ayrıca Ptolemaeus Secundus yani ikinci Batlamyus lakabı da verilmiştir. İbn-i Heysem dokuz yüz altmış beşte Basra'da doğdu, bin otuz sekiz bin kırk yılları arasında Kahire'de öldüğü tahmin edilmektedir. İbn-i Heysem, ışığın bir nesneden yansıdığı, sonra gözlerine geldiğini ve böylece görüntünün gerçekleştiğini ilk açıklayan kişiydi. İbn-i Heysem, Biruni ve İbn Sina ile çağdaştı. Geometri ve matematiğin inşaatçılık alanında uygulanmasında katkıda bulundu. Isaac Newton'ın birinci hareket yasası olacak olan eylemsizlik yasasından çok daha önce her cisim hareketini değiştirecek kuvvetler uygular.